What the hell?
Hi, Spider-Man.
Marvel sinematik evreninde Spider-Man'in ortaya çıkma hikayesi her zaman karmaşık olmuştu. Bunun birden fazla sebebi olsa da Marvel yıllar boyunca Spider-Man'i sinematik evrene entegre etmeye çalıştı. Her şey Iron Man iki filminden sonra başladı. Iron Man iki filminde Stark, Hammer droidlerden kurtulmaya çalışırken Iron Man maskesi takan bir çocukla karşılaştı. Daha sonra onu kurtardı ve bu çocuk yıllar boyunca büyük teoriler eşliğinde Spider-Man'in küçüklüğü denilmişti. Deadpool and Wolverine filmi vizyona girene kadar aslında durum böyleydi. Ancak filmde Tony ve Peter'ın fotoğraflarının hemen önünde Iron Man kaskı gösterildi ve burada gördüğümüz kask aslında bu küçük çocuğa aitti. Bu sayede o çocuğun aslında Peter Parker olduğu onaylanmıştı. Muhtemelen bu planlanmış bir şey değildi. Marvel ve Jon Favreau hayranların teorilerinden etkilenip bunu filmde göstermeyi tercih etti. Bilmeyenler varsa Iron Man filmlerinde yer alan Happy Hogan karakteri aslında Iron Man filmlerinin yönetmeniydi. Bazı yönetmenler filmlerde imza olarak kendilerini göstermeyi severler. Hem M C U'da bir rol kapmış hem de filmlerin başarısının arkasındaki kişi olmuştu. Bu nedenle Jon Favreau bile isteye bunu göstermiş oldu. Ancak bu durumdan çok daha önce Marvel Spider-Man'in orijin hikayesini The Avengers filmiyle bağlantılı yapacaktı. The Avengers filminde Chitauri askerlerinin saldırdığı bir aile görüyoruz. Bu aile aslında Peter Parker babası ve annesiydi. Burada Peter Kaptan Amerika'ya hayran olacaktı ve ona kalkanını verirken gösterildi. Civil War için planlanan sahneye son derece uygun olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yıllar sonra Spider-Man'in ilk ortaya çıktığı sahnede kaptanın kalkanını aldığını göstereceklerdi.
Nice job, kid.
Thanks. Well, I could have stuck the landing.
Ancak Kevin Feige'nin planları önünde bir engel vardı. O engelse Sony'ydi. Çünkü Sony Amazing Spider-Man filmlerinin başarılı olacağını düşünüyordu. The Avengers filmiyle aynı yıl vizyona girecek Amazing Spider-Man filmi yüzünden Marvel bu sahneyi kesmek zorunda kaldı. Zaten Kevin Feige Andrew Garfield'ın Spider-Man'ini pek sevmiyordu. Hatta Sony'ye Amazing Spider-Man serisine başlamaması için tavsiye vermişti. Bu noktada Sony elbette Feige'yi dinlemedi. Amazing Spider-Man projesine devam etti. Böylece Spider-Man'in M C U'ya dahil olma süresi uzamış oldu. Aslında Marvel ve Feige'nin amacı Vision'ın teorisini haklı çıkarmaktı. Sonuçta Vision bu teoriyi ortaya atarken başında zihin taşı vardı. Dünyada meydana gelen olayların yeni kahramanlar ve yeni düşmanlar yaşattığını vurgulamak istiyorlardı.
Our very strength invites challenge. Challenge incites conflict. And conflict.
Çünkü Spider-Man Homecoming filminde yer alan düşmanlar aslında The Avengers filmi sonrasında New York'a gelen hasar kontrol departmanı çalışanlarıydı ve bu teknolojiden gerçekten etkilenmişlerdi. Yani filmin düşmanları da Spider-Man gibi Avengers olaylarından sonra ortaya çıkacaktı. Bu durumsa Vision'ın bahsettiği sebep-sonuç ilişkisini doğrulayabilir. Aynı şekilde Far From Home filminin düşmanları Civil War ve öncesine dayanıyordu. Tony Stark'la bağlantısı olan, ona nefret besleyen herkes geri dönüp dünyaya ayar çekmek istiyordu. Yani her halükarda Spider-Man filmleri önceki filmlerle doğrudan bağlantılı yapımlardı.
No Way Home bile aynı kaderi paylaştı ama bu çok daha öncesine dayanıyordu. Çünkü tüm eski Spider-Man düşmanları ortaya çıktı ve Peter'ın hayatını geri dönüşü olmayacak şekilde mahvettiler. İşte M C U Spider-Man hikaye matematiği tam olarak böyle ilerledi ve Brand New Day filminin de farklı olacağını sanmayın. İlk filmde Peter'ın feribot olaylarında yüzünü perişan ettiği Scorpion geri dönecek ve çok sayıda sokak seviyesi tehdit karşımıza çıkacak. Marvel sinematik evreninde Spider-Man'in nasıl ortaya çıktığı bile bu filmle birlikte açıklanacak olabilir. Çünkü Peter kendisini radyoaktif bir örümcek ısırdığından bahsetmişti. Ama asıl soru şu ki bu örümcek kim tarafından üretildi, nereden geldi? İşte bütün bunların cevabı Bruce Banner gibi görünüyor. Sebeplerini daha önce konuşmuştuk ama videonun konusu M C U Spider-Man'in gizemli geçmişi ve bilinmeyen hikayesi üzerine kurulu olduğu için tekrar bahsedeceğim. Şimdi olaya şu açıdan bakalım. Peter Parker süper güçler kazanan bir insan. Radyoaktif örümcek ise büyük ihtimalle Banner'ın üzerinde çalıştığı süper asker serumlarının bir parçası. Olaya bu açıdan baktığımızda Spider-Man film serisi ve diğer M C U filmleri geriye dönük olsa da gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. Ama bunu filmlerde diyaloglarla açıklamak yerine izleyicilerin anlayışına bırakmayı tercih ediyorlar. Orijinal senaryoda Peter Parker'ın anne ve babasını kaybetme sebebi aslında The Avengers filminde yaşanan olaylardı. Ancak bunun çok ağır bir travma olacağını düşünerek bu fikirden vazgeçildi. Kim olursa olsun ailesini kaybetme sebebinin Thanos olduğunu bilseydi Infinity War'da asla bu kadar şakacı davranmazdı. May hala için Green Goblin'i öldürmeye çalışan adam Star-Lord iki nokta sıfır vakası gibi bir anda Thanos'a saldırmaya ve planı bozmaya başlardı. May hala mevzusunda aslında suç biraz da onundu. Çünkü Peter'e kötüleri iyileştirip geri yollama fikrini veren kişi aslında May'di. Ancak ailesinin hiçbir suçu yoktu. Thanos ve Loki'nin istila planları yüzünden ölmüş olacaklardı. M C U Spider-Man'in orijin hikayesi bu yüzden anlatılmadı ve sanırım asla da anlatılmayacak. Bunun yerine güçlerini nasıl kazandığını anlatmayı çok daha mantıklı gördüler. Hatırlarsanız Civil War filminde biraz buna zemin hazırlamışlardı. Avengers ekibi dünyayı kurtarsa da bir yandan dünyaya zarar verdikleri gösterildi. New York Savaşı'nda Hulk bile birçok masum insanın ölümünden sorumlu tutuldu. Olaya bu açıdan bakınca sizce izleyici gerçeği kaldırabilir miydi? Tony Stark neden bir anda Spider-Man'le ilgilenmeye başladı? Dünyada süper güçleri olan onlarca kişi var. Spider-Man'le ilgilenmesinin sebebi aslında o film boyunca duyduğu psikolojik baskıdan kaynaklanıyordu. Çünkü Charles Spencer'ın başına gelenlerden etkilenen Tony Stark aynı durumu Peter'la yaşamak istemedi ve New York Savaşı'nda ailesini kaybettiğini bildiği Peter Parker'la ilgilenmeye başladı. Tony Stark'ın Peter Parker'la ilgilenmesinin asıl sebebi aslında buydu. Ve Civil War'un silinen sahnelerinde yine bu bahsettiğim detayları göstereceklerdi. Marvel'da her şeyin toz pembe olmadığını biliyoruz ama izleyici çoğu zaman bunu kaldıramıyor. Yani her şeyin toz pembe olmasını istiyorlar. Mesela Loki bana kalırsa kötü bir karakterdi. Hele ki şu anda çoklu evrenin başındaki Loki aslında New York Savaşı olaylarından sonra T V'nin başına geçen Loki varyantıydı. Marvel tutup da Spider-Man kendi ailesini Loki, Thanos ve Avengers yüzünden kaybetti derse bunun arkasını doldurmaları gerekecek. Belki de Peter açısından çok daha zorlu bir süreci işlemeleri gerekecekti.
M C U'da bunun provası daha önce yapılmıştı. Kate Bishop'ın babası Derek Bishop New York Savaşı'nda ölenlerden biriydi. Sonuç olarak kızı Hawkeye'ye hayranlığının ardından onun izinden gitmeye karar vermişti. Şimdi Kate karşısında Loki'yi gördüğünde sanki her şey normalmiş gibi davranabilir mi? Neyse ki Kate geri planda kalan ve belki de asla Loki ile yan yana gelmeyecek olan bir karakter. Ama Spider-Man hep ön planda olacağı için böyle bir gerçeği ortaya çıkarmak pek akıllıca olmazdı. M C U Spider-Man'in hikayesi altı yeni filmden oluşan bir anlaşmayla devam ediyor. üç tane solo film, üç tane M C U filminde yardımcı karakter olarak yer alacak. Bu da Marvel'ın bilerek karakteri gizemli tutmaya çalıştığını gösteriyor. Çünkü onunla ilgili olan her detayı söyleyip heyecanı kaçırmak istemiyorlar. Marvel'ın en uzun soluklu karakter filmleri Spider-Man'e aitken onu diğerleriyle bir tutmak neredeyse imkansız. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.